Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, herkese hayırlı sabahlar. Ahmet Kılıç'la sabahın altılarında burada kuş uçurmaya geldik.
Günaydın. Aynen abi.
Ee, yeni bir tane teke kuş aldık, dişi, boz perçemli. Ahmet Kılıç kardeşimin kuşlarından. Ahmet kaldır bakalım. Güzel çalışıyor. Yeni teke aldık. Ufak ufak aşağıya çökmeye başladı. Çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Biraz da kızmış ama güzel, hareketleri güzel. Şöyle her zamanki gibi uçum kümeslerimizi de göstermiş olalım. İçindeki kuşlarımızı, yavrularımızı da gösterelim. Güzel kuşlar başlıyor arkadaşlar, abiler. Ee, önümüzdeki on gün içerisinde çok güzel kuşlar seyredeceğiz. Özellikle bu dişimizi ve bu erkeğimizi seyredeceğiz. Yeni başlayan kuşlarımız var, yavrularımız var. Kupaya uçan dişimizin bakalım yavrusu çıkmış mı? Yumurtası çatlamıştı bir iki gün önce. Evet, bakın altında çıkmış arkadaşlar. Yumurtası çıkmış. Çok efsane, orijinal bir erkek arkadaşlar. Bir türlü yavrusunu alamadık bu kuşun. Altına kuş açtığımız zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip sizlerle paylaşacağım. Altına kuşlar açmadık. Açmadığımız halde bile e, çalışan kuşlar arkadaşlar. Şimdi biraz sonra altına kuşları bırakacağız. Ahmet e, güzel çalışıyor.
Evet abi güzel.
Hedefçiliği güzel. Altına şimdi kuş, iki tane kuş bıraktık arkadaşlar.
Yeni yeni başladı.
E, bu, bu tür kuşların altına biz e, fazla kuş açmıyoruz ki e, kuşlar çırpınıp veya e, havadaki kuş e, heyecanlanıp bazı yeni başlayan kuşlar böyle kanatları ısınmadan inebiliyor.
Az. Kendini iyi yap. Aynen abi.
E, kuşa dayanamıyor. Az kuş açıyoruz. Özellikle kıpırdamayan, kanatları olmayan kuşları açıyoruz ki kuşu heyecanlandırıp aşağıya almasın diye.
Tabii. Heyecanlanmasın. Sürekli oyuna gelmesin.
Bu tarz kuşları ne kadar çok havada tutarsanız kanatlar o kadar, kaslar o kadar güçlü olur.
Tabii çok güzel abi.
Zaten hayvanlar çalışkan.
Yeni başlamış bir kuş abi.
Ee, geçen sene bunu fazlasıyla gördük, yaşadık.
Evet.
Bu kuşumuz da güzel olacak inşallah.
İnşallah.
Şu anda ilerleyişi öyle. Yuva ikizi harika.
Evet abi, bugün sabah gerçekten
Çok güzel atışlı bir kuş seyredeceğiz gibime geliyor.
erkek kardeşi
Eğer e, atmaca almazsa, çünkü çok yüksek uçuyor.
almaz inşallah abi. Güzel hareketleri var.
Çok yukarıda çalışıyor. Kanadını kapattığı zaman noktayı buluyor.
Aynen öyle abi.
E, bu aylar özellikle de çok e, yoğun tüy ay olduğu için hayvanlara biraz da tüy sıkıştırıyor için açıkçası.
Evet, kuşlar çok tüylü. Çok üstüne gitmemek lazım. Gidince de ateş yapıyor, ölüyoruz abi ondan sonra.
Evet, e, biz tedbirliyiz o konularda biliyorsun.
Çok şükür.
Maşallah. Ahmet e, güzel.
Güzel maşallah abi.
Güzel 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 ilerliyor. Güzel e, deparı var. Aşağıya da indiriyor arkadaşlar. E, yeni yeni e, dün özellikle dikkat ettim. Kuşların üstüne güzel alçalıyor. Hayırlısı olsun. Bakalım.
İnşallah.
Maşallah. Nasıl buldun?
Güzel maşallah abi. Eline sağlık.
<laughs> İlerlemiş mi?
Çok. Allah iki günde kuş değişmiş.
Arkadaşlar bu e, ufaktan bir oyun bıraktıydı.
Evet.
Yani bir gün sürmedi.
Aynen abi. Bir iki gün abi.
E, geçen sene bunlardan gene dişi uçurmuştuk biz.
Abi. Aynen abi. O da dişi.
Şimdi erkeği, hem erkeği hem dişisi var.
Özellikle erkeğe. Aynı şimdi ikisi de var. Erkek özellikle çok merak ediyorum. Bugün gerçekten çok hoşuma gitti Caner abi.
Evet. Aferin. Hay maşallah. Maşallah. Altını biraz kalabalıklaştırdık. Ee, yavruya kusan kuşlarımız vardı. Onların yem yemeleri için onları da dışarı çıkarttık.
Artık yoruldu arkadaşlar. İniş takımlarını açtı. İnişini belli etti.
Maşallah. Ahmet kaç dakika oldu?
kırk abi.
Tam mı?
Tam.
Arkadaşlar bugün e, şöyle söyleyelim, ilk teke uçumu. Zaten e, teke aldığımız kuşun videolarını ilk defa çektiğimiz için bunu başta söylüyoruz. Bu kuşumuzun ilk teke uçum videosunu çekmiş olduk. Güzel çalıştı. Kısmi tüyde, çok yoğun tüyde değil. O yüzden e, videolara devam edeceğiz. Uçuma devam edeceğiz. Nasıl buldun?
Çok güzel maşallah. Emeğine sağlık.
Güzel değil mi?
Harbiden iki gün önceye nazaran mükemmel abi.
Evet. İnşallah e, ilerleyen günlerde daha güzel videolarını çekip sizlerle paylaşma fırsatımız olur. Şimdilik videoyu burada bitirelim. Çok e, uçacak kuşumuz var. E, onlara da zamanımız olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizi izlediğiniz için de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun arkadaşlar, abiler.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.